Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere E devlet üzerinden transkript belgesi nasıl indirebiliriz? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Bu belgeyi yalnız bir Ekim iki bin yirmi tarihinden sonra mezun olanlar ve şu an hali hazırda öğrenci olanlar indirebiliyor. bir Ekim iki bin yirmiden önce mezun olanlarınki şu anda sistemde gözükmüyor. Daha sonradan bir çalışma yapılır yapılmaz. Onun bilgisini şu anda bilmiyoruz arkadaşlar. Öncelikle E devlet sistemine giriş yapıyoruz. T C kimlik numaramızı ve E devlet şifremizi yazıyoruz arkadaşlar. Daha önce E devlet şifresi almadıysanız ya da şifrenizi unuttuysanız kanalımda nasıl E devlet şifresi alınır bunu anlatan bir video mevcut. Açıklama kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bilgilerimizi girdikten sonra giriş yap diyoruz. Burada açılan sayfada arkadaşlar merhaba size nasıl yardım edebilirim alanı mevcut. Telefondan da girdiyseniz yine bu alanı görebilirsiniz zaten. Uygulamadan girdiyseniz de şöyle gördüğünüz gibi arama bölümü karşınıza çıkacak arkadaşlar. Buraya transkript yazıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi transkript belgesi sorgulama Yüksek Öğrenim Kurumu kısmını seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü üniversitelerin bazıları kendi içerisinde transkript uygulamasını yüklemiş durumda. Biz YÖK'ünkini kullanacağız ki bütün hepsini görebilelim arkadaşlar. Şuradan transkript belgesi sorgulamaya tıkladım. Hali hazırda aktif olarak gözüken öğrenim durumlarınızı buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hangi tarihte kaydolmuşsunuz, mezuniyet tarihiniz nedir, e, hatta terk olanlar varsa onları da gösteriyor. Alabileceklerinizin yanında da işlem kısmında belge oluştur bölümü. Bu kapsam dahilinde olmayanlarda zaten herhangi bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Peki nasıl alabiliyoruz? Şuradan belge oluştur bölümüne tıkladım. Evet, gördüğümüz gibi şu an bir belge oluşturdu Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'ne ilişkin. Yani bütün üniversitelere ilişkin alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tek bir üniversiteye özel değil burası. Daha sonra şuradan kaydet dediğimizde belgeyi bilgisayarımıza ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu belge her yerde geçerliliğe sahip. Doğrulama kodu da mevcut. Evet arkadaşlar, bu kadar basit bir şekilde transkribimizi artık indirebiliyoruz internet üzerinden, E devlet üzerinden. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.